iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası. Hiper kaynak bu hocaların çabası.
Aşağıdakilerin hangisi bir küme belirtir diye soruyor sorumuz bize. Sevilen yaz meyveleri olmaz. Okulumuzdaki çalışkan öğrenciler olmaz. Haftanın Y harfiyle başlayan günleri e, olmamasına rağmen, yani eleman sayısı sıfır olmasına rağmen bir küme belirtir. Cevabımız C seçeneğidir. Verilen A ve B kümelerine göre A kesişim B'nin eleman sayısı kaçtır diye soruyor sorumuz bize. A kümemiz on sekiz e, sayısının doğal sayı çarpanlarıymış. bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekizdir. B kümemiz ise kırk beş sayısının doğal sayı çarpanlarıymış. bir, üç, beş, dokuz, on beş ve kırk beş gelmiş olur. Ortak olanlar bir ve üçtür. Yani bir ile dokuz olduğu için üç tanedir. Eleman sayımız, cevabımız B seçeneğidir. Buna göre K birleşim L'nin eleman sayısı kaçtır diye soruyor sorumuz bize. K altmış sayısının asal çarpanları demiş. iki, üç ve beştir. L ise yetmiş yedi sayısının asal çarpanlarıymış. yedi ve on birdir. Birleştirdiğimizde iki, üç, beş, yedi ve on bir olacağı için eleman sayımız beştir. Cevabımız D seçeneğidir. Buna göre aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır diye soruyor sorumuz bize. P kümemize baktığımızda Samsun kelimesinin harfleri S, A, M. E, iki elemanı aynı de, iki defa yazmıyoruz aynı elemanımızı. O zaman S'yi yazmadık, U ve N'yi yazmış olduk. İstanbul kelimesinin harfleri ise I, S, T, A, N, B, U ve L'dir. P'nin eleman sayısı beştir demiş, doğrudur. E, R'nin eleman sayısı sekizdir demiş, bu da doğrudur. P ve R'nin kesişimi dörttür demiş. S harfimiz, A harfimiz, U harfimiz ve N harfimiz ortak olduğu için dört tanedir. Bu da doğru. P birleşim R on üçtür demiş. Bu yanlıştır. Cevabımız D seçeneğidir. Ali kalemlerini altışar ve sekizer saydığında hiç kalem artmıyorsa Ali'nin kalem sayısı aşağıdakinin hangisi olamaz diye soruyor sorumuz bize. Hem altıya hem sekize bölünecek o zaman. kırk sekiz olur, altmış, altıya bölünür ama sekize bölünemeyeceği için olamaz. Cevabımız B seçeneğidir. İçerisinde kırk beş kilogram şeker ve elli dört kilogram un bulunan çuvallar birbirleriyle karışmayacak ve hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükteki torbalara konulacaktır. Bu torbaların ağırlığı kilogram cinsinden aşağıdakilerin hangisi olabilir diye soruyor sorumuz bize. İkisine de bölünmesi lazım. Hem kırk beşe hem elli dörde. iki bölünmez, dört bölünmez, altı bölünmez ama ikisi de dokuza bölüneceği için olabilir. Cevabımız D seçeneğidir.
İki otobüsten biri seferini otuz dakikada, diğeri kırk dakikada tamamlamaktadır. İkisi birlikte sefere çıktıktan kaç dakika sonra bu otobüsler üçüncü kez aynı anda sefere çıkarlar diye soruyor sorumuz bize. Hem otuzun hem kırkın biz en küçük ortak katına baktığımızda, yani ortak katı yüz yirmi dakika olduğu için yüz yirmi dakikada bir aynı anda sefere çıkarlar. Üçüncü kez aynı anda sefere çıkarlar diye sorduğu için ilk başta e, çıktılar. Daha sonra yüz yirmi dakika geçti. İkinci aynı anda sefere çıktılar. iki yüz kırk dakika geçtiğinde üçüncü kez aynı sefere çıkmış olurlar. Cevabımız A seçeneğidir. Bir sınıftaki öğrenciler üçerli ve beşerli sıralandığında iki öğrenci ayakta kalmaktadır. Bu sınıftaki öğrenci sayısı aşağıdakilerin hangisi olabilir diye soruyor sorumuz bize. Üç, üçerli e, sıralandığında üç A olsun. iki kişi öğrenci ayakta kalıyormuş. Bir de beşerli sıralandığında B kişi olmuş olsun gruplarımız. iki öğrenci ayakta kalıyormuş. Yani bu demek oluyor ki sayımız hem üçe hem beşe bölünüyor ama iki fazla gelmiş oluyor. O zaman seçeneklerimizden iki çıkarttığımızda hem üçe hem beşe bölünmesi lazım. kırktan iki çıkartırsak otuz sekiz gelir, olmaz. üçe bölünmez ve beşe bölünmez. kırk ikiden iki çıkarttık kırk gelir. üçe bölünmeyeceği için bu da olmaz. kırk beşten iki çıkarttık kırk üç gelir. Bu da olmaz ama kırk yediden iki çıkarttığımızda kırk beş gelir. Hem üçe hem beşe bölüneceği için olabilir. Cevabımız D seçeneğidir. altmış sayısının birbirinden farklı asal çarpanlarının toplamı kaçtır diye soruyor sorumuz bize. Asal çarpanlarını ayıralım. ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, ikiye bölünmez üçe böldük beş, beşe böldük bir. iki ve üç ve beş olduğu için topladığımızda on bulmuş oluyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki kartlarda verilen doğal sayıların hangisinin asal çarpan sayısı diğerlerinden farklıdır diye soruyor sorumuz bize. Burada baktığımızda yirmi beşin asal çarpanı sadece beştir. yirmi yedinin üçtür. otuz ikinin ikidir ama otuz altının iki ve üçtür. Yani iki tane olduğu için farklıdır. Cevabımız D seçeneğidir. Yukarıdaki çarpan ağacına göre A B C D'nin toplamı kaçtır diye soruyor sorumuz bize. iki çarpı üçten D altı, altı çarpı üçten B on sekiz, iki çarpı beşten C on, on sekiz çarpı ondan da A yüz seksen gelmiş olur. Hepsini topladığımızda iki yüz on dört bulmuş oluyoruz. Cevabımız A seçeneğidir. yüz seksen sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şekli aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sorumuz bize. ikiye böldük doksan, ikiye böldük kırk beş, ikiye bölünmez üçe böleriz on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. iki tane iki yani iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki çarpı beş üzeri birdir. Yani cevabımız B seçeneğidir. Asal çarpanları sadece üç ve beşten oluşan iki basamakta en büyük doğal sayı kaçtır diye soruyor sorumuz bize. doksana baktığımızda ikiye de bölünür, o zaman olmaz. seksene baktığımızda üçe zaten bölünmez, bu da olmaz. Ama yetmiş beşe baktığımızda üçe böldük yirmi beş, beşe böldük beş, beşe böldük bir, sadece üç ve beştir ve altmıştan da büyük olduğu için en büyük doğal sayı gelmiş olur iki basamaklı. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda toplarda yazan sayılardan hangisi asal sayı değildir diye soruyor sorumuz bize. Asal sayı sadece bir ve kendisine bölünebilen sayılardır. kırk bir, kırk üç, kırk yedi asaldır ama kırk beş üçe, beşe, dokuza, on beşe bölüneceği için bu asal değildir. Cevabımız C seçeneğidir. yirmiden küçük asal sayıların toplamı kaçtır diye soruyor sorumuz bize. Asal sayılarımız sadece bir ve kendisine bölünebilen sayılardır. yirmiye kadar yazalım. En küçük asal sayımız iki, daha sonra üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi ve on dokuzdur. Hepsini topladığımızda da yetmiş yedi bulmuş oluruz. Cevabımız A seçeneğidir. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur diye soruyor sorumuz bize. Çift sayılar her zaman ikiye kalansız bölünür demiş. Doğrudur. Ee, bir sayının dörde kalansız bölünebilmesi için o sayının rakamları toplamı dördün katı olmalıdır demiş. Hayır, son iki basamağı dördün katı olmalıdır. üçe bölünebilen her sayı dokuza kalansız bölünür demiş. Hayır, tam tersi, dokuza bölünebilen her sayı üçe kalansız bölünür. altıya kalansız bölünen her sayı da iki ve üçe kalansız bölünür demiş. Bu da doğru gelmiş oluyor. iki tane doğru, iki tane yanlış olduğu için cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki sayılardan hangisi dört ile kalansız bölünemez diye soruyor sorumuz bize. dört ile kalansız bölünebilmesi için son iki basamağının dört veya dördün katı olması gerekiyor. yirmi dördün katıdır, otuz altı dördün katıdır, kırk sekiz dördün katıdır ama elli dört katı olmadığı için kalansız bölünemez. Cevabımız D seçeneğidir. dört basamaklı sayısı üç ile kalansız bölünebildiğine göre A yerine yazılabilecek rakamlar kaç tanedir diye soruyor sorumuz bize. Rakamlarımızın toplamı üçün katı olacak. üç K şeklinde yazalım. dokuz artı A üçün katı ise A sıfır olduğunda dokuz gelir, üçün katıdır. üç olduğunda, altı olduğunda ve dokuz olduğunda üçün katı geleceği için dört tane gelmiş oluyor. Cevabımız A seçeneğidir. üç basamaklı sayısı hem üç ile hem de beş ile kalansız bölünebilmektedir. Buna göre K artı L'nin en büyük değeri kaçtır diye soruyor sorumuz bize. beş ile kalansız bölünebilmesi demek son rakamının sıfır ya da beş olması demektir. üç ile kalansız bölünebilmesi için de rakamlar toplamının üç ve üçün katı olması gerekiyor. O zaman K buradan bir olabilir, dört olabilir, yedi olabilir. K buradan iki olabilir, beş olabilir, sekiz olabilir. K artı L'nin en büyük değerini sorduğu için beş artı sekizden e, biz on üç bulmuş oluyoruz en büyük değerlerinden. Cevabımız D seçeneğidir. Ahmet tabletinin dört basamaklı şifresini bazı rakamlarını unutmuştur. E, şeklindeki şifresi iki, beş ve dokuz ile kalansız bölünebildiğine göre kaçtır diye soruyor sorumuz bize. İlk başta burada baktığımızda iki ve beş ile kalansız bölünüyorsa son rakamımızın sıfır olduğunu buluyoruz. Daha sonra e, dokuz ile kalansız bölünebilmesi için de burası e, rakamların toplamının dokuzun katı olması gerekiyor. E, burası bir, burası sıfır olduğu için toplamları bir gelir. dokuzun katı olması için buraya da üçgen ve karenin toplamının sekiz olması gerektiğini buluyoruz. Üçgen ve karenin toplamı sekiz, yıldız da sıfır olduğu için topladığımızda sekiz buluruz. Cevabımız B seçeneğidir.
Bir doğal sayının doğal sayı çarpanları yukarıda küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır. Buna göre A artı B artı C artı D kaçtır diye soruyor sorumuz bize. bir ile D'yi çarptığımızda, A ile C'yi çarptığımızda, üç ile on dört çarptığımızda aynı sayı gelir. Yani kırk ikiymiş sayımız. bir çarpı kırk iki, iki çarpı yirmi bir gelir. altı çarpı yedi geldiği için B'de altı geldi. Toplayalım hepsini. Sayılarımızı topladığımızda da yetmiş bir bulmuş oluyoruz. Cevabımız A seçeneğidir. on iki sayısının yüzden büyük en küçük katı kaçtır diye soruyor sorumuz bize. Bakalım on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört, doksan altı, yüz sekiz gelmiş oluyor yüzden küçük, pardon yüzden büyük en küçük katımız. Cevabımız D seçeneğidir. Alanı kırk santimetre kare olan dikdörtgenin çevre uzunluğu santimetre cinsinden kaç farklı değer alır diye soruyor sorumuz bize. Alanımız kısa kenar ve uzun kenarın çarpımıyla bulunur. bir çarpı kırk olabilir, iki çarpı yirmi olabilir, dört çarpı on olabilir, beş çarpı sekiz olabilir. Çevremiz ise bir tane uzun kenar ve bir tane kısa kenar toplamının iki katıdır. Yani kırk birin iki katından seksen iki, yirmi ikinin iki katından kırk dört, on dördün iki katından yirmi sekiz, on üçün iki katından yirmi altı olmak üzere dört farklı değer vardır. Cevabımız A seçeneğidir. iki yüz elli santimetre uzunluğundaki bir rafa on bir santimetre genişliğindeki eş büyüklükteki kutular yan yana aralarında boşluk kalmayacak şekilde diziliyor. Tüm kutular dizildikten sonra son kutu ile raf arasında en az kaç santimetre boşluk vardır diye soruyor sorumuz bize. iki yüz elliyi on bire böldüğümüzde iki defa vardır yirmi iki. otuzun içinde ise iki defa vardır yirmi iki. sekiz gelmiş olur kalanımız. yirmi iki tane kutu dizebiliriz. Kenarımızda da sekiz santimetre boşluk kalır. Cevabımız C seçeneğidir. yirmi soruluk çoktan seçmeli her sınavda Ali iki soruyu boş bırakmıştır. Bu sınavda her doğru cevap için beş puan verilmekte, her yanlış cevap için üç puan silinmekte ve boş sorulara puan verilmemektedir. Ali altmış altı puan aldığına göre sınavdaki doğru ve yanlış cevap sayıları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor sorumuz bize. Toplamları on sekiz olacak, iki soruyu boş bıraktığı için baktığımızda hepsinde olduğundan dolayı olur. Ee, her doğru puan için beş puan veriliyor, her yanlış için de üç puan siliniyor. C seçeneğinde on beş tane doğru var ise on beş çarpı beşten yetmiş beş puanı vardır. üç çarpı üçten de dokuz puan çıktığı için geriye altmış altı puan gelmiş olur. Sağladığından dolayı olabilir. Cevabımız C seçeneğidir. Bir çiftçi ürettiği üç yüz kilogramlık patatesin yarısını üç kilogramlık paketlere koyup paketini yirmi liradan, diğer yarısını beş kilogramlık paketlere koyup paketini otuz liradan satmaktadır. Buna göre bu çiftçinin bütün patateslerin satışından elde edilen gelir kaç liradır diye soruyor sorumuz bize. üç yüzü ikiye böldüğümüzde yüz elli kilogram yüz elli kilogram gelir. üç kilogramlık paketlere böldüğü için yüz elliyi üçe böldüğümüzde elli paket buradan elde etmiş olduk. Tanesi yirmi liradan satılıyormuş. Burada ise beş kilogramlık paketlere koyduğunda otuz tane paket buradan elde etmiş olduk ve tanesini otuz liradan satıyormuş. elli çarpı yirmiden buradan bin lira kazandığını, burada ise otuz çarpı otuzdan dokuz yüz lira kazandığını buluyoruz. İkisini topladığımızda da bin dokuz yüz lira gelir elde etmiş oluyor. Cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki işlemin sonucunun en büyük olması için hangi işlem parantez içine alınmalıdır diye soruyor sorumuz bize. Burada baktığımızda en büyük olması için işlem önceliğimiz çarpma ve bölme işlemindedir. Yani bu şekilde bu şekilde ilerleriz. En büyük olabilmesi için biz burada sekizi dörde böldüğümüzde iki geldiği için daha az bir sonuç geldiğinden dolayı daha az bir e, işlemimizin sonucundan sayı çıkartmış oluruz. Bundan dolayı sekiz bölü dört parantez içine alınması gerekir. Cevabımız B seçeneğidir. Yukarıda verilen kartların üzerine üslü ifadeler yazılmıştır. Bu kartta yazan üslü ifadelerin değeri küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Buna göre aşağıdaki sıralamaların hangisi doğrudur diye soruyor sorumuz bize. dört üzeri üç demek üç tane dördün çarpımından altmış dört demektir. iki üzeri beş demek beş tane ikinin çarpımından otuz iki demektir. üç üzeri üç demek üç tane üçün çarpımından yirmi yedi demektir. yedi üzeri iki de iki tane yedinin çarpımından kırk dokuz demektir. En küçük olan yirmi yedi yani üç üzeri üç, daha sonra otuz iki yani iki üzeri beş, daha sonra kırk dokuz yani yedi üzeri iki, daha sonra da dört üzeri üç gelmiş olur. Cevabımız A seçeneğidir. İşlemi aşağıdakilerin hangisine eşittir diye soruyor sorumuz bize. İşlem önceliğimiz parantez içindeki işlem olduğu için kırk beşten yirmi yediyi çıkarttığımızda e, biz on sekiz bulmuş oluyoruz. otuz iki çarpı on sekize eşit gelmiş oluyor işlemimizin sonucu da. E, burada baktığımızda seçeneklerimize bakalım. Burada otuz iki parantez alırsak çarpma işlemlerinin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğinden birinci sayımız kırk beş, ikinci sayımız da yirmi yedi olduğu için baktığımızda aynı işleme eşit gelmiş oluyor. Cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki toplardan yazan üslü ifadelerin hangisinin değeri en büyüktür diye soruyor sorumuz bize. beş üzeri üç demek üç tane beşin çarpımından yüz yirmi beş demektir. iki üzeri yedi demek yedi tane ikinin çarpımından yüz yirmi sekiz demektir. üç üzeri dört de dört tane üçün çarpımından seksen bir eşittir. on bir üzeri iki de iki tane on birin çarpımından yüz yirmi bir eşittir. En büyük olan yüz yirmi sekiz yani iki üzeri yedidir. Cevabımız B seçeneğidir.